Merhabalar. Bugün karşımızda Fort iki yüz elli var. Tolga kardeşimiz bizi izlemiş, karar vermiş, bu modeli almaya gitmiş ve almış. R Z ile arasında kalmış ama eşi ve çocuğuyla daha konforlu olacağını düşündüğü için de sele genişliğinden dolayı, sele altı genişliğinden dolayı, koltuk ısıtması ve ön çift diskinden dolayı bu motoru almaya karar vermiş. Hayırlı olsun kendisine. Şu an motoru gördüğünüz gibi altı yüz on altı kilometrede. Bu motorla ilgili bazı titreşim sorunlarıyla geldi. Abicim dedi, motorda titreşim var. E, eşi bile fark ediyormuş bu titreşimi. Doğrudur dedik, geldik, bir ölçümünü yaptık. Ölçümde e, varyatör tarafından olduğunun tespitini yaptım. Henüz sökmeden bu tespiti yaptım ve şu an gördüğünüz gibi altı yüz yetmiş altı kilometredeki motorun varyatör e, durumu. Gates'in Powerlink kayışı var ama soğutuculu olmadığı için e, biraz kayışımız ısınmış. Antalya'dayız. Şu an yaklaşık Mayıs ayının ortasında otuz dereceleri gördü hava sıcaklığı. E, rodajdan dolayı da bin iki yüz elli mililitre kadar yağ çıktı. bin iki yüz ellinin üzerinde biraz balata spreyimiz var. Motorun içerisini güzelce temizledik. E, şimdi öncelikle yağından tamamen arındıktan sonra ben bir yağ bakımı yapacağım. Yağını değiştirdikten sonra da bu şekilde sökükken tekrar ölçüm yaptığım yere motoru alıp ölçümünü yapacağım. Yani yedi nokta sekiz yedi nokta dokuz gibiydi bu motorun titreşim değeri. E, buradaki titreşimin yağ bakımı sonrası değerine bakıp e, varyatör ve debriyajda sökülü haldeyken ölçümüne bakacağım. Kaça düşecek? Yani sonrasında tekrar varyatörü toplayacağız. E, bagaların yönünü ayarlayacağız. Ve titreşim değerlerine bakacağız. Neden olduğunu da net tespitini yapmış olacağız. Tolga, var mı söylemek istediğin bir şey?
Abi teşekkür ederiz, şimdiden bekliyoruz böyle bakalım.
E, neden sıfır makineyi bize getirdin?
Abi daha çok güvenden dolayı. Hani sosyal medyada paylaşımlarından dolayı. Bilgi olsun bizim için, iki teker olduğu için sağlık, can daha önemli.
Eyvallah.
Ondan dolayı sizi tercih ettik abi.
Hem burada şeffaf şeffaf kendisi de görüyor. Tabiri caizse bir akademi gibi de parayla alamayacağı eğitimleri de teori beceri eğitimleri de burada almış oluyor gelenler. E, şeffaflık ilkemiz. Şimdi tek tek bakacağız. Dediğim gibi yağını boşalttık. İçerisinde yağ bırakmadık. Yağını koyarak süzgecine de bakacağız. Herhangi bir yağ çapağı var mı? Yağ boşaltırken genel durumu iyiydi. E, ama bakalım süzgeç içerisinde herhangi bir şey var mı? Şimdi girişelim işlere. Evet, süzgeci söktük. Şöyle ışıkta göstereyim. Süzgeç içerisinde e, biraz bizi hoş karşılamadığımız, çapak tabir ettiğimiz, bakın şöyle çekeyim. Yani ne kadar yakından görülebiliyor. Dostum sen de gel bak.
Bunlar motor içerisine giren artık bez mi diyelim, conta parçaları mı diyelim, silikon o-ring parçaları mı diyelim ama doğal olmayan şeyler. Ve şu kenarlarda da ufak ufak var. Çok mu önemli değil ama bu analizleri de yapmamız gerekiyor. Genel anlamda şu an için yine şurada bir conta parçası var minik. Camımızı da göstereyim. Şurada da yeşil olan bir conta parçası var. Şu beyaz bezde daha net görünüyor. Bunlar motor içerisinde rodajda ulaşabilecek durumlar ama geçen Ford üç yüz ellinin olduğu gibi sıvı contası akmıştı. Bunda neyse ki o tarz kötü bir durum şu an için yok. Bu motorda yağ filtresi yok. Sadece görmüş olduğunuz yağ süzgeci var. Kapak içerisine de baktığımız zaman yine az önce gördüğümüz, bakın şöyle göstereyim. Ufak yeşil olan conta parçaları var. Zaten arkadaş çok fazla sıkıştırmamış bu motoru. Şöyle temizleyeyim içerisini. Bakın burada conta parçaları, bir iki tane ufak metal parçası var. Kapak içerisine de baktığımda yine doğal olmayan bazı durumlar var. Ben şu an tam çekemedim ama ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum. Tolga sen de bak. Şu kapak içerisine şöyle alalım şöyle. Oradaki bahsettiğim metal çapaklar burada. Bunları temizleyeceğiz. Bundan kurtulacağız. Bu bakımdan sonrası çok daha önemli bizim için. Bundan dolayı bu analizleri yapmak gerekiyor. Rodaj bakımının önemi. Rodajda yağ değişmez demeyin. Bak abi hemen sprey sıkınca üst tarafa çıkmaya başladı. Şöyle göstereyim. Evet. Bu arada kalitesiz balata spreylerini de bu o-ringlere vurmayın. O-ringlerde kuruma yapar. Yanınızda yedek o-ring yoksa da bu tarz işlere de girmeyin. Neyse ki balata spreyimiz konuda birçok kez testten başarıyla geçti. Avrupa standardından kaliteli balata spreyi kullanıyoruz. Yani reklam olmasın ama o-ringin de yedeği fazlasıyla elimde var.
Ama kalitesiz o-ringler, şey, balata spreyleri bu o-ringleri bozuyor, bilginiz olsun. Tamam abi. Kapatabiliriz. Evet, şimdi arkadaşa da gösterdik. Ee, ışığı alt taraftan tuttuk. Yani motorun içinde şu an gram yağ yok. Bu delikten de bakalım. Kartel tapasının olduğu yerden de baktığımızda bu şekilde odaklayayım. Evet, şu an daha net görünüyor. İçerisinde hiçbir şekilde yağ kalmadı. Yani herhangi bir hava vesaire de tutmadım. Şu an koyduğumuz yağdan tam verim alabilmemiz için, eski yağın yeni yağ karışmaması için bunu yapmamız gerekiyor. Biz de bunu yaptık. Evet, şimdi titreşim kaynağı bulmayla alakalı size püf noktası veriyorum. Gördüğünüz gibi varyatör sökük. Motorun yağ bakımını yaptım. Yağ bakımı öncesi motor ilk geldiğinde bir ölçüm yapmıştım. yedi nokta dokuzdu ölçüm. Şu an yedi nokta bir, yedi nokta iki gibi bir düşüş var. Yani sıfır nokta altı, sıfır nokta yedi gibi bir düşüş var. Şimdi bunun da sebebi, bakın varyatörün aktarım parçalarının tümü burada. Buradaki titreşimin kaynağının debriyaj mı, varyatör mü olup olmadığını ya da motordan mı olup olmadığını anlamanın en güzel yolu budur. Motora sökmeden önce bir ölçüm yaparsınız. Ben titreşim ölçer diye bir program kullanıyorum Android'de. Her zaman da yol, e, sürücünün olduğu selenin olduğu yere koyuyorum. Yani Toto'nun denk geldiği yere sehpayı açıyorum. Aynı konumda daha sonra görmüş olduğunuz sistemi söküyorum ve tekrar ölçüm yapıyorum. Şu an sıfır nokta yedi, sıfır nokta altı gibi bir düşüş var. Buna rağmen bu motor zaten yedi nokta üç ile titreşimle biraz fazla titreyen bir motor şu an için. Bunun da sebebini, e, egzozla alakalı, yani bu emme ve egzoz sübaplarının olduğu yerdeki yeni bir makine olduğu için biraz aşınmaya ihtiyacı var. Egzoz gazı daha rahat tahliye ettikten sonra bu düşecektir. Burada da güzel bir rodaj yapılması gerekiyor. Ben arkadaşa şu an yağ bakımını da yaptığımız için artık biraz eşiyle çocuğuyla da bindiğinden dolayı sıkıştırabileceğini söyledim. E, bunu sıkıştıracak, yağ alışacak. E, şimdi biz varyatör sistemini de toparlayacağız ve buradaki sorunu, bu titreşim değerinin biraz daha düşeceğini ben taahhüt ediyorum kendisine. Kendisi de bununla ilgili bize bu videonun altına zaten yorum yapacak. Şu an için titreşim yedi nokta üçteki aynalarda titreşim, özellikle ön camda da gözle görülür bir titreşim var.
Kendisi yetmiş beş litrelikte bir çanta takmış. dört milimde bir sac demiri yapmış. Bunların da hepsi bir etken. Ama ne olursa olsun makine şu an genel anlamda titreşimli. Size de bu tarz bir makine varsa veya titreşim sorunlarınız varsa böyle bir programı kurun. Bakın yedi nokta iki, çünkü yağımız ısınıyor. Yağ ısındıkça bu titreşim değeri de düşecek. Bu tarz sorunlarınız varsa öncelikle böyle bir program kurun. Motorun titreşim değerini ölçün. Motora nerede ölçüm yaptıysanız daha sonrasında aynı yerde varyatör sistemini sökün. Aynı şekilde bir titreşim daha ölçümünü yapın. Arasında ne kadar fark varsa bunun tespitini yaparak titreşimin varyatörden, debriyajdan ya da motorun kendisiyle alakalı olup olmadığını da bu şekilde net görebilirsiniz. Şimdi ben motorun varyatör aksamını da toplayacağım ama kapağını kapatmayacağım, tekrar ölçeceğim. Evet, şimdi motorun varyatör kısmını da toparladık. Gereken bakımı ve temizliği de yaptık. Çok fazla kayış tozu vardı. Baga ve balatanın tozlarının karışımından bayağı bir kirliydik. Onlardan temizlendik. Hem kapak içi olarak hem varyatör sistemi olarak. Zaten Tolga da yanımızda. Şu ana kadar içine sinmeyen bir şey var mı Tolga?
Yok abi, eline koluna sağlık.
Yani bal döküp yalamasak da en azından e, olması gerektiği kadar temiz oldu. Şimdi toparlayıp zaten yağ değişimini yapmıştık. Varyatör kısmını toparlayıp tekrar bir ölçüm yapacağız. Ve en çok da motorun gidişiyle alakalı kendisinden bir test deneyimi isteyeceğiz. Evet, Tolgacık bugün bizi e, takip ederek daha öncesinde de randevu alarak geldi. altı yüz yetmiş kilometrede motoru gereken tüm bakımlarını yaptık. İçeriğini de yaptık. Yakında paylaşacağım. Kendisi çok memnun kaldı ama eşinin de kullanmasını istiyor. Şu an eşi de bakalım kullansın, ne gibi farklılık görecek. Gelince de onun da yorumlarını alacağız. Tolga, nasıl bakım ve bakım sonrası?
Vallahi abi ilk izlenim olarak e, yani daha ilk şeyde değişmeyen parçalara rağmen hızlanması ve sesinde çok iyi, memnunuz. Ondan sonraki bakımlarda da artık gene yerimiz belli.
Neden sıfır makineyi daha altı yüz yetmiş kilometrede bana getirdin Tolga?
Abi sebebi şimdi biraz da güven ve yani tecrübe. Yani bu iki teker olduğu için şansa ya da herhangi bir şeye hataya yer yok kesinlikle slogandan dolayı.
Hataya yer yok. Seni memnun bırakabildik mi?
Çok memnunum abi. Eline koluna sağlık. Çok teşekkürler.
Güzel günlerde kullan.
Teşekkür ederim abi.
Evet, ablamız da gitti, bir tur attı geldi. Ee, ablacığım öncesini biliyorsun. Bakım sonrası var mı bir değişiklik?
Var. Sesinde çok güzel bir düzelme var. Titreşimi şu an çok iyi. Biz çok memnun kaldık.
Hı?
Teşekkür ediyoruz.
Güzel günlerde kullanın. Kazasız belasız diyelim. Allah utandırmasın.
İnşallah. İnşallah abi. Eline koluna sağlık.
Ailece. Bir de güzel kızları var. Allah bağışlasın. O da bizim Spy'la oynuyor. Toprak Hanım da ailece üçü gezebilmek için böyle biraz maxi scooter seçmişler. Kazasız belasız sürüşler dileyelim ailece.
Yeah, like I don't care, baby, by the way.